Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ilk Kur'an'a el basarak yemin etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota Eyalet Meclisi'ne seçilen en genç ilk Müslüman kadın üye Zeynep Mohamed, Kur'an'a el basıp yemin ederek temsilcilik görevine başladı. Minnesota Eyalet Senatosu'na seçilen ilk ve en genç Müslüman kadın olan 1997 doğumlu Mohamed, bu eyaletin senatosuna ilk kez aynı anda seçilen 3 siyahi temsilciden biri olarak kayıtlara geçti. Mohamed'in kişisel internet sitesinde alt sınıf bir aileden geldiği, annesinin para kazanabilmek için bir fabrikada günde 16 saat çalıştığı bilgisi yer alıyor. Somalili bir göçmen olan Mohamed, Demokrat Parti üyesi ve Senato'da dezavantajlı grupların sesi olmayı hedefliyor. Daha önce, kendisi de Somalili göçmen olan İlhan Omar da Minnesota'da Temsilciler Meclisi üyeliği yapmıştı. 2018'de Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne seçilen Omar, 2022'deki ara seçimlerde kongredeki yerini korumuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.